Ne pahasına olursa olsun biz evlerimizi yıktırmayacağız. Biz evlerimizi yıktırmayacağız. Biz evlerimizi yıktırmayacağız.
Çevre şehirciliğin hasarsız ya da az hasarlı raporu verdiği binalara herhangi bir bilirkişi gönderilmeksizin, inceleme, araştırma, analiz yapılmaksızın oturdukları makam odalarında tertip ettikleri ağır hasarlı raporları göndererek halka ve yasaya karşı hile yaparak Cuma günü öğlen vakitinde tebliğ edilen ve itiraz süresi 3 günle sınırlandırılan tebligat tuzaklarıyla karşılaştık.
Az hasarlı olan evlerimize, hiç hasarı olmayan evlerimize ağır hasar diye bir tebligat yapıştırdılar. Yani keyfi bir tebligat. Biz bu kabul edilemez. Biz bunu kabul etmiyoruz. Hiçbir şekilde ne pahasına olursa olsun biz evlerimizi yıktırmayacağız.
Sağlam evlerimizi yıkıp şirketlere ihale edip yeni evler yapılacak deniliyor ve bizi borçlandıracaklar.
Oturun dendi. Elektriğimizi, suyumuzu hepsini açtılar. Şimdi niye yıkmaya kalkıyorlar? Az hasarlıya, ağır hasarlıya çeviriyorlar. Millet ne yapsın, nereye gideceksin?